Günaydın. iki Ocak iki bin yirmi dört günlerden salı, saat on elli dokuz. iki bin yirmi dördün ilk işlem günü. E, hayırlı uğurlu olsun. iki bin yirmi dörde başladık. Maratonumuz başladı. Bu hafta yoğun bir hafta olacak. Özellikle e, Amerika'dan gelecek olan çok önemli işte özel istihdamla alakalı veriler var. Şimdi hepsini vereceğim size. Borsa İstanbul e, güzel başladı. yedi bin beş yüz doksan iki, yüzde bir nokta altmış üçlük bir e, yükseliş var şu anda. Tabii kapanışın da bu şekilde olması e, borsa açısından oldukça iyi olacak. Şimdi orada altın S bir sertifikası e, yılın son işlem günü yani piyasadaki fiziki altının fiyatının bile üstüne çıkmıştı. Yani gram altının üstüne çıkmıştı. Şimdi orada biraz geri çekilme olur demiştik zaten. E, oldu. Yani o fazla şişmişti e, sene sonu. E, biraz parayı park etme yeri ve taleplerin arttığını görmüştük. E, şimdi sabah bugün yirmi iki nokta doksan bire geldi <clears throat> altın S bir. E, burada bir satış var. Bu da gayet zaten normal kabul edeceğimiz bir e, seviye. Yani seviyeye geldi. Yani bu düşüş gayet normal. E, gram altın bin dokuz yüz seksen bir e, T L ekran fiyatına bakıyorum şu anda. Ons altın iki bin yetmiş üç nokta elli e, dolarla başladı ons. E, şimdi tek tek bakalım isterseniz neler oluyor kısmına. Şimdi bir kere şu ekonomik takvime bakalım arkadaşlar. Bugün bu hafta önemli dedik. Şimdi bugün e, iki Ocak iki bin yirmi dört Salı. Zaten tatildi. Tatilden çıktık. Şimdi Türkiye'den içeriden e, imalat P M I'yi geldi. kırk yedi nokta kırk geldi. Düşük. Yani elinin altı düşük. Geçen ay da öyleydi ve yine düşük geldi. Şimdi Amerika önemli bu hafta. Neden? Çünkü altını, özellikle altın tarafı borsa açısından ve işte otuz bir Ocak'ta Fed'in toplantısı var. Burada biraz hani burayı tahmin edebilmek için. Tahminden kastım aslında tamamen hani Fed faizi sabit bırakacak. Hani neredeyse o yüzde doksan civarında fiyatlanmış durumda. Beklenti bu yönde. Fakat gelecek olan veriler e, piyasada ciddi bir volatilite yaratabilir. Buna hazır olalım. Özellikle altını takip edenler, alım fırsatı bekleyenler açısından e, direnç seviyeleri, destek seviyeleri neler? Şimdi onlara bakalım. Önce bir günü vereyim isterseniz. Bugün günlerden ne dedik? Salı dedik. Şimdi e, Amerika tarafında üretim P M I'yi gelecek. kırk sekiz nokta iki bekleniyor. Geçen ay kırk dokuz nokta dört gelmişti. Yani bir miktar düşüş e, bekleniyor. Buranın e, ne diyelim hani çok zayıf gelmesi, e, zayıf gelmesi, beklenti ve beklentinin altında gelmesi. Hani Fed'in elini zaten güçlendiren bir şey değil ama e, borsa tarafında çok pozitif bir yansıma e, yapmaz. Yani borsa için olumlu değil. E, çünkü e, Ekonomikte, ekonomi tarafında işlerin böyle iyice yavaşlaması, biraz da resesyon ihtimalini de bu sene takip edeceğiz. Yani resesyon oluyor mu, nereye gidiyoruz, ne kadar derinleşiyor? Resesyonun ağır basması, bu tarz sinyallerin de böyle güçlü gelmesi e, borsa tarafında, Amerika borsa tarafı, tarafına çok e, şey getirmez. Yani negatif etki yapar. Onu söylemiş olalım. Şimdi geldik Ocağa, üç Ocağa. üç Ocak çarşamba günü çok önemli olacak. Neden? JOLTS gelecek. E, bu Fed'in baktığı en önemli göstergelerden bir tanesi, istihdam göstergelerinden bir tanesi. Orada da sekiz milyon sekiz yüz elli bin bekleniyor. Geçen aydan bir miktar çok az da olsa bir yükseliş beklentisi var. Yani iş imkanları ve personel değişim oranı, ilan sayılarında bir artış var mı? İşçi aranıyor mu? Aranmıyor mu? İstihdam piyasası ne durumda? Bunu bize gösterecek. Aynı gün saat yirmi ikide Fed'in toplantı tutanakları gelecek. Dolayısıyla aynı gün yine I S M I imalat satın alma P M I'ı gelecek. Şimdi çarşamba günü bu nedenle volatiliteye bir şey yapalım. Yani olabileceğini hatırlayalım. Saat on sekiz itibariyle veriler gelmeye başlayacak. Geldik Perşembe gününe. Perşembe günü, yani Avrupa'yı falan hiç saymıyorum. Şu anda Amerika ile devam ediyorum. Çok uzamasın diye. Perşembe günü A D P gelecek. Yani özel tarım dışı istihdam verisi gelecek. Orada da bir miktar yükseliş bekleniyor. yüz on üç K beklenti var. Geçen ay yüz üç K gelmişti. E, ve yine işsizlik haklarından yararlanma başvuruları gelecek. Hizmet satın alma P M I'yi gelecek. Aynı gün ham petrol stoklarını da ağırlıyor olacağız. Ve geldik beş Ocak Cuma'ya. Yani çarşamba günü JOLTS, Perşembe günü A D P ve Cuma günü tarım dışı istihdam verisini ağırlıyoruz. E, saat dört buçukta gelecek. İnşallah o gün de bir canlı yayın yaparız. Ortalama saatlik kazançlar, e, tarım dışı istihdam verisi, e, bunları takip edeceğiz. Peki ne bekleniyor? Ortalık e, tarım dışı istihdam verisinde de bir düşüş beklentisi var. yüz doksan dokuz K gelmişti geçen ay. Şimdi yüz altmış üç e, binlik bir beklenti var. Ortalama saatlik kazançlarda da Aralık ayında bir tık bir düşüş bekleniyor. Onun dışında işsizlik üç nokta sekiz bir miktar yükselmesi bekleniyor. Aynı gün yine I S M I e, imalat dışı satın alma P M I'yi gelecek. Orada da bir miktar, yani hemen hemen geçen ayla aynı elli iki nokta altı elli iki nokta yedi. Şimdi e, bugünlerde özellikle altıncılar, <laughs> e, yani altın takip edenler için e, bu hafta şimdi şöyle söyleyeyim. E, verilerin güçlü gelmesi yine Fed'in elini güçlendirir. Yani hala o süreç bitti mi? Hayır, bitmedi. Ee, en azından Şöyle söyleyeyim, belki bir faiz artışı gelmeyecek ama faiz indiriminde piyasa çok iyimser olduğu için ve faiz indirimini Mart'ta beklediği için bu gelen veriler güçlü gelirse eğer faiz indirimleri biraz e, ötelenebilir. Bu da piyasada e, satış anlamına gelir. Fakat e, zayıf veri yine piyasalarda e, haklı çıkaracağı için, faiz indirimlerini öne alacağı için otomatikman bu ne yapacak? Piyasanın yukarı çıkmasına sebep olacak. Şimdi altına bakalım. Altında iki bin yüz kırk dokuz dolarlık bir direncimiz var. Oradan bir dönmüşlüğümüz var yani. Hani e, pek biz oraları yaşamadık ama bir iğne atmışlığımız var oraya neticede. Oradan geri dönmesini e, bu hafta yani direnci o noktada takip edeceğiz. E, iki bin yetmiş dört dolar artık tarihi seviyenin gördük. Burada kapanışlar geldi mi? Evet geldi. Bundan sonra artık iki bin yüz dolar ilk göreceğimiz seviye ama iki bin yüz kırk dokuz dolar asıl direnç seviyemiz olacak. Yükselişin devam etmesi iki bin iki yüz dolarlara gidebilmemiz için. Olur da veriler oldukça güçlü gelir ve bir e, satış olur ise o zaman tekrardan bir e, gelecek olan veriye bağlı. Yani ne kadar yüzdelik olarak ne kadar güçlü gelecek veya ne kadar zayıf gelecek, buna da bağlı olarak yükselişler ve düşüşleri beklememiz gerekiyor. Dolayısıyla altın tarafında da geri çekilmelerde e, iki bin otuz dolar, iki bin kırk dolar, aşağılarda iki bin on dolar, buraları takip edeceğiz arkadaşlar. Haftayı dediğim gibi böyle e, sıkı bir hafta, e, volatil bir hafta. E, haftayı anlatıyorum. Yılı zaten anlattık bol miktarda. Hani ne olur yıllık? Hani bu hafta altında bir düşüş. Bunlar hepsi alım fırsatı. Alım fırsatının olabilecek zamanlarını söylüyorum neticede size. E, haftalıkta işlem yapanlar için önemli günleri söylüyorum. Fakat biz orta uzun vadede hedefimizden hedefimize doğru zaten ilerliyoruz. Bizi yolumuzdan döndüren herhangi bir şey yok. Amerika borsaları çok ciddi bir rally yapmıştı, yükselmişti. Zaten yılda öyle kapatmıştık. Şimdi Ocak ayı ve yani bu sene de rahat bir sene gibi görünüyor. Fakat e, dediğim gibi resesyonu hiç fiyatlamayan bir borsa İstanbul, e, özür dilerim bir Amerika borsası var. Resesyon hiç uğramadı neredeyse. Çok az bir iki tane e, gelen veride gördük bunu. Bu hafta daha çok e, resesyon olacak mı olmayacak mı gelecek olan P M I ve S M I rakamlarından bunu okuyor olacağız. Elbette ki istihdam verilerinden bunu okuyor olacağız arkadaşlar. Çünkü resesyon demek durgunluk demek, durgunluk demek çok da borsaya yarayacak bir şey değil. Onu söyleyelim. Yani Amerika borsalarında yükselişin devam etmesi için de yine gelen verilerin bunu destekliyor olması lazım. Kar satışları olabilir. Bunlar çok önemli değil. Yani fakat hedefte ne var? Hedefte yine yukarı yönlü e, görünüyor. Şu anda faiz indirimleriyle resesyonu da ortadan kaldırırsak eğer e, piyasanın rahat olduğunu söylemek yanlış olmaz.
Ve e, Brent petrol haftaya biraz yükselişle başladı, bir nokta altmış bir. Neden? Kızıldeniz e, olayı, bu Husilerle yaşanan durum, orada konteynerların ya da gemilerin oradan geçemiyor olması, geçişleri durdurması, e, okyanusu dolanması, e, bu maliyetlerin artmasına sebep olduğu için aynı zamanda e, otomatikman Brent'i ne yaptı? Yukarı taşıdı. Tabii bir de Hürmüz Boğazı e, durumu var. Hani buralar şu an e, ne diyelim hani kaynıyor. E, ama fiyatlama anlamında da yani hani bu kaynamayı biz yeni yıldan önce gördük. Şu an biraz daha yukarı çıktı ama biraz daha şenlenmesi, yani biraz daha dağılması lazım petrol fiyatlarının yukarı çıkabilmesi için. Orada biraz daha hararetin artması gerekiyor. E, hararet düştüğü anda, çünkü fiyatlamanın bir kısmında yapıldığını düşünürsek eğer, e, yani enerji fiyatları böyle seksen doların üstüne çıkma ihtimali oradaki olayın biraz daha güçlenmesiyle ancak olur. E, yoksa hani bu e, yukarı çıkışın hemen bir ne oluyor, arkasından bir satış getirdiğini de görüyoruz aynı zamanda. Şimdi yarın enflasyon gelecek bizde. Enflasyonu ağırlayacağız. TÜİK enflasyonu. İstanbul enflasyonu geldi dün. İstanbul'da enflasyon on ayın zirvesinde geldi. Ee, Aralık ayında yıllıkta yüzde yetmiş dört nokta seksen sekizlik bir e, artış oldu. iki bin yirmi iki yılına girerken de bu oran yüzde doksan iki nokta doksan yedi idi. E, tabii TÜİK'ten beklediğimiz genel olarak daha böyle şöyle piyasanın genel beklentisini söyleyeyim size. Piyasanın genel beklentisi yarın ikisi, üçünde, üçünde evet. E, piyasa altmış beş nokta on bekliyor. Yani aylıkta üç nokta on üçlük bir artış bekliyoruz. Yıllıkta da e, enflasyonun altmış bir nokta doksan sekizden altmış beş nokta ona gelmesini bekliyoruz. Yani altmış beşli seviyelerden kapatacağız, öyle görünüyor. Tek tek bütün kalemlere bakarız. Yani bu hani planlandığı şekilde mi gidiyor? Evet, planlandığı şekilde altmış beşler bekleniyordu. Öyle de kapatacağız Aralık ayını gibi duruyor. Tabii burada hemen gözler dolara bakıyor. Dolar e, yıla da hızlı başladık. yirmi dokuz elli küsürlerden kapatmıştık. Ee, elli ikilerden kapatmıştık, yirmi dokuz elli ikilerden. yirmi dokuz yetmiş ile başladık arkadaşlar. Yani hızlı bir başlangıç oldu. Öyle ki görünüyor ki dolar öyle ya da böyle yoluna devam edecek. Yukarı çıkmaya devam ediyor. Ee, seçim sürecinde en azından Ocak, Şubat, Mart, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört bu şekilde gideceğiz seçime, öyle görünüyor. Bu da tabii ne yapıyor? Gram altında bir taraftan destekliyor. Yani kontrollü mü değil mi bunu çok konuştuk.
E, kontrollü değil diyemeyiz e, bir taraftan da. E, çünkü çok e, güzel, yani güzel bir yükseliş var. Yani dolar endeksinden yola çıkarak dolar endeksinin e, hızlı düşüşü yılın son şeyinde hiçbir şekilde yansımadı. Yani bize yansımadı, yoksa dolar düşerdi, öyle değil mi? Demek ki kontrol bir şekilde bir el var yani orada. Ve e, şöyle bitirelim isterseniz. Küresel de dünyanın borcu, yani küresel tarafta kamu borcu, Amerika'nın, Çin'in, dünyadaki ülkelerin borcu bu yıl doksan yedi trilyon dolara ulaştı. Yani iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üçün sonunda doksan yedi trilyon ve bunun içerisinde en çok borcu olan arkadaşlar Amerika. Amerika otuz üç trilyon dolarla dünyanın en borçlu ülkesi. Ondan sonra da Çin geliyor. Şurada rakamı da söyleyeceğim size. on yedi küsür milyar dolardı. Neyse şimdi bulurum. Amerika dünyada e, bu kamu borcunun yüzde otuz ikisine sahip. Yani Amerika'dan yola çıkarsak. Yani adamların çok ciddi bir borcu var. Bu pandemiden önce e, yani nereden baksanız ne kadardı? yetmiş dört. Evet. iki bin on dokuzda yetmiş dört trilyon e, dolar seviyelerinde e, bulunuyordu e, şey. E, bu dünyanın kamu e, dünyanın kamu borcu, yani dünyadaki borç miktarı. E, o yetmiş dört trilyon dolar şu an e, doksan yedi trilyon dolara ulaştı. Yani ülkeler, memleketler borçlu, devletler e, borçlu. E, ve giderek de bu borç miktarı artıyor. Yani hani adamların borcu var mı? Evet, borcu var ve borç yapmaya devam ediyorlar. Şimdi bu borçlar nasıl kapanacak? Aslında işte burası, yani hani şey <laughs> ne diyelim, zurnanın zırt dediği yer burası. Bu borcun kapanması lazım ve biliyorsunuz her sene Amerika bir borç tavanı yükseltmesine gidiyor. Çünkü ekstra bir onay alması lazım bu borçları ödeyebilmesi için. Diğer türlü temerrüde düşecek. Dolayısıyla paraya lazım mı? Lazım. Yani para basmaya aslında ne kadar ne olursa olsun, hani enflasyon evet düşüyor ve sıkılaştırma oluyor bu filan filan ama neticede yani çok ciddi bir borç ve bu borç giderek artıyor ve bu borçları ödeyebilmek için bunlar para basmaya her halükarda devam edecekleri için enflasyonu kısa vadede düşüşler e, olabilir. Yani kısa vade dediğim işte bu bir iki sene buralara getirmiş olabilirler ama hani gidişat nereye? Gidişat, bu borçlar ödenemez. E, bu borçların ödenebilmesi için para lazım. Yani bir yerden o paralı bulacaklar. Ya basacaksınız ya da gidip başka ülkelerin paralarına çökeceksiniz <laughs> diyeceğim buradan yani. Ee, başka yolu yok. Yani ya savaşlarla bu işi e, halledeceksiniz, savaş getireceksiniz. İşte dünyada da savaşlar bitmiyor zaten.
E, bahaneleriniz olacak. E, ondan sonra e, başka da bunu zaten halletmenin mümkünatı yok. Ha Çin, Çin'de iki Ekim iki bin yirmi üç itibariyle on yedi nokta iki trilyon dolar e, borcu bulunuyor. Amerika'nın arkasından dünyanın en borçlu ülkesi olarak görünüyor. Evet. Güzel bir hafta olsun. Kazançlı, güzel bir iki bin yirmi dört. Kazançlı, neşeli, keyifli. Ee, güzel şeyler diliyorum arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Soru yorumlarınızı videonun altına bırakın. Ee, onları okuyorum. Cevaplamaya da çalışıyorum. Atladığım olursa da siz de hatırlatma yapabilirsiniz. Ee, hafta içerisinde günlük zaten yorumlara devam edeceğiz. Evet, iyi bakın kendinize. Görüşmek üzere.